Sen benim inancımı, güvenimi, her şeyimi, her şeyimi, kalbimi benden aldın. Ben ne yaptım sana? Ben seni sevmekten başka ben sana ne yaptım? Söyle, ben sana ne yaptım? Bakma bana öyle! Bakma!
Özür dilerim.
Hangi yaptığım için?
Görüyorum her şeyimiz bitmiş. Yüzünden aşk, gönlünden hevesin gitmiş. Yüreğim karlı dağların dibinde yer etmiş. Cebimde hayat kırıklığı yuvamı dar etmiş. Ayazda kalmış penceresiz ev gibiyim. Üstümü örtmez olmuş elleri, ellemeyin. Soğuk bir aşım var, istiyorum gel demeyi. Gelmiyorsan o zaman ben geleyim. Uzun zaman olmuş, gözlerimden fer gideli. Özledim taş gönlümün engeli.
Hangi şarkıyı dinletti?
Sorma.
E, soruyorum.
Eylem, şarkının adı Sorma. Sezen Aksu.
Sorma. Kederdeyim sorma, ne haldeyim sorma, yangınlardayım.
Sorma, ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman.
Kaybetsem bile her şeyi.
İyi git. İhtiyacın kalmadı zaten bana artık, değil mi? Sen var ya nankörün tekisin. Git ne halin varsa gör. Daha da bana gelme.
Gidişim, kapıyı çarpar giderim. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere.
Paramparça oldu bak. Artık istesen de birleştiremezsin.
Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim.
Ayakkabımın altı delik ya, altı. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum yine su alıyor lan.
Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
Karnım acıkınca bir tane simit istiyorum, çok bir şey istiyorum. Bir tane simit.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Bütün umutlarım çukurda yandı.
Sen ben ne yaşadım biliyor musun? Ha? Mesela bütün tanıdıklarının, sevdiklerinin arkandan yalan söylediğini öğrenmek. Hayatının bir anda kağıttan kuleler gibi yıkıldığını görmek. Bir fikrin var mı acaba? Ulan ben canım dediğim kadından evlendiğim gün her şey yalan itirafı duydum. Bu adama ne yaparsan biliyor musun?
Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığım yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştım. Sense bir başkasının dalgasına boğuldun, unutma. Şimdi çıkıp geldin, ne diye bekliyorsun? Aynı yalanları konuşup aynı sürüyü gidiyorsun da beni mi yokluyorsun? Söyle, yer miyim bu kahpeliği? Ha?
Sana çok kötü bir şey olacak. Bana aşık olacaksın.
Seninle olmak için aşka ihtiyacım yok benim.
Ama bana yalvaracaksın.
Seni birazcık seveyim diye bana yalvaracaksın. Ama ben seni seveceğime ölmeyi tercih edeceğim.
Seni çok seviyorum. Bana bunu yapma ne olur.
Seni kalbinden vuracağım demiştim.
Dila!
Və indi gedən yarı arxasınca səslə deyirlər. Sənin xoşbəxtliyini mənə qəsdən deyirlər. Sən gedəndən alt üst olub sinirlər dağılmışam. Gəlib halımı kim görür? Bu adam xəstə deyirlər. Bəranı yanındayam mən başımla bərabər. Beynim darmadağın, ürəyimsə xərabə. İstəmirsən yolun açıq, yoluna çıxmaram amma mən sənə nifrət eləmədim, sən də etmə nə badə.